Herkese merhabalar. Pratik Muhasebe kanalındasınız. Bugün sizlerle hisse senetleri soru çözümlerini gerçekleştireceğiz. Çok kısa bir bilgi verip hızlıca soru çözümlerimize geçeceğiz arkadaşlar. Hisse senetleri alındığında borcuna, satıldığında alacağına kayıt yapılır. Satışlarda yapılan kar 645 menkul kıymet satış karına, satışlarda yapılan zarar ise 655 menkul kıymet satış zararlarına yazılır. Nominal değer, itibari kayıtlı değer de deniyor. Hisse senedinin üzerinde yazılı olan değerdir. Defter değeri bir işletmenin öz sermaye toplamının hisse senedi sayısına bölünmesiyle bulunan değerdir. İhraç değeri şirket tarafından senedin çıkarılması aşamasında piyasaya sunulan satış fiyatıdır. Piyasa değeri piyasadaki arz ve talep koşullarına göre belirlenen veya borsa fiyatı ile eş anlamlı kullanılan fiyattır. Ve son olarak tasfiye değeri şirket varlıklarının satılması ve tüm borçlarının ödenmesinden sonra kalan tutarın hisse senedi sayısına bölünmesi sonucu ortaya çıkan değerdir. Şimdi hızlıca soru çözümlerimize geçelim arkadaşlar. Önce bir alış kaydı yapacağız. Daha sonra karlı satış, zararına satış ve yıl sonu değerlendirmesi. Daha sonrasında da gelecek yıl itibariyle satıldığında nasıl bir kayıt yapılacak, o tür kayıtları göreceğiz. Şeker Limited şirketi 01.12.2020 tarihinde 10 TL'den 100 adet hisse senedini banka aracılığıyla almış. Hisse başına %1 komisyon ödemiştir. Öncelikle soru ile ilgili bir özet çıkartacağız arkadaşlar. Hisse senetlerimiz 100 adetti, 10 TL'den 1000 TL'lik hisse senedi aldık. %1 komisyon ödedik. O da 10 TL tuttu. Ve toplam bankamızdan çıkacak olan para 1010 TL. Ve yevmiye kaydına geçtiğimizde 110 hisse senetlerimiz 1000 TL borçlu. Komisyon ödedik 10 TL'lik 653 komisyon giderleri borçlu. Ve 100 kasamızdan çıkan toplam miktar 1010 TL diyoruz. Alış kaydımız bu şekilde. Evet, zararına satış kaydı yapacağız şimdi arkadaşlar. Onu da görelim. 04.12.2020 tarihinde hisse senetlerinden 20 adedi, 100 adetti, 20 adedini 9 TL'den banka aracılığıyla sattık. Komisyon tutarı ihmal edilmiştir. Yani bundan sonraki sorularda komisyon tutarını kullanmayacağız. Biraz daha hızlı çözmek açısından. Alış tutarımız 20 adet hisse senedi için konuşuyoruz. 10 TL'den 200 TL. Satış tutarımız 9 TL'den satmışız 180 TL. Arada bizim 20 TL'lik bir zararımız var. Ve nasıl bir yevmiye kaydı onu da görelim hemen arkadaşlar. Hisse senedini sattığımıza göre arkadaşlar 110 hisse senetlerini alırken borcuna 1000 TL yazmıştık. Şimdi sadece 20 adedini sattığımıza göre hisse senetlerinin alacağına 200 TL yazıyoruz. Bankamıza giren miktar ne kadar arkadaşlar? Şu satış tutarı dediğimiz tutar 180 TL ve bu satıştan bizim 20 TL'lik zararımız olduğu için de bunu da 655 menkul kıymet satış zararlarına yazıyoruz arkadaşlar. Bir de karlı satış yapalım hemen.
15.12.2020 tarihinde hisse senetlerinden 20 adedi 12 TL'den banka aracılığıyla satılmıştır. Hemen bakalım. Önce hisse senetlerimizin alış değerine bakalım. 200 TL'lik bir alış değeri vardı 20 adedin. Satış tutarımız 20 çarpı 12'den 240 TL'ye sattık. Ve aradaki 40 TL'lik fark da bizim karımızı oluşturuyor arkadaşlar. Hemen YM kaydını görelim buradan. 110 hisse senetlerinden bakın yine 200 TL'lik alacak kısmına yazarak hisse senedinin 20 adedini çıkış yapmış olduk. Bankamıza giren miktar 12 TL'den sattık. 240 TL'lik bir para girdi. Aradaki 40 TL'lik fark bizim menkul kıymet satış karımızı oluşturuyordu. Hemen yıl sonuna geçelim arkadaşlar. Yıl sonunda bir değerleme yapalım. 31.12.2020 tarihinde işletmenin elinde bulunan 60 adet hisse senedinin borsa değerinin 8 TL olduğu görülmüş ve karşılık ayrılmıştır. Alış değerinden, yani maliyet değerinden daha düşük bir değerle değerleniyorsa, yani borsa değeri diyoruz ya da piyasa değeri de diyebiliyoruz buna. 8 TL'ye düştüğüne göre aradaki 2 TL'lik fark için karşılık ayırıyoruz arkadaşlar. Bu da muhasebenin ihtiyatlılık kavramı gereğidir arkadaşlar. Karşılık ayırma kayıtları muhasebenin ihtiyatlılık kavramı gereğidir. Bunu da unutmayalım. Hemen alış tutarımıza bakalım. 40 adedini zaten yıl içinde satmıştık. Bizim elimizde 60 adet hisse senedi kaldı. 10 TL'den almıştık. Toplam 600 TL yapıyor. Değerleme günündeki tutarına baktığımızda 8 TL'den toplam 480 TL. Bakın arada 120 TL'lik bir erime mevcut. Bu 120 TL'lik farkı biz nereye yazacağız? 654 karşılık giderleri 120 TL ve 119 menkul kıymet değer düşüklüğü karşılığı 120 TL. Bu arada 119 menkul kıymet değer düşüklüğü karşılıkları hesabı da dönem varlıklar grubunda bulunuyor. Normalde ilk kayıtlar hani borcuna yapılıyordu ya demiştik. Bu eksi karakterli bir hesaptır. Yani düzenleyici hesap da deniyor. Düzenleyici hesaplar grubunun zıttına hareket ediyordu. Bunu da unutmamak gerekiyor. Onun için 119'u alacağı yazıyoruz arkadaşlar. Hemen bunların nereden geldiğini de görelim. İkisi de şu aradaki fark olan 120'den geliyor arkadaşlar. Şimdi ertesi yıl satış kayıtlarına bakalım. 20.01.2021 tarihinde karşılık ayrılan 60 adet hisse senedinin 20 adedini 7 TL'den satıyoruz arkadaşlar. Hemen bir özet çıkaralım. Alış tutarımız ne kadardı? 20 adet için 10 TL'den 200 TL. Değerleme günkü tutarını da yazacağız buraya arkadaşlar. 20 çarpı 8'den 160 TL. Aradaki fark ayrılan karşılık zaten 40 TL. Sadece 20 TL'si için ayrılan fark 40 TL. Ve satış tutarına baktığımızda arkadaşlar 20 çarpı 7'den 140 TL'lik bir satışımız mevcut.
Ve satış zararına baktığımızda da burada çok dikkat edelim. Alış tutarıyla satış tutarı arasındaki fark değil. Değerleme günkü tutarıyla arasındaki fark. Bakın buraya çok dikkat edelim. Satış zararımız 20 TL. Zaten 40 TL içinde karşılık ayırmıştık. Onu geçen yıl yani 31.12 tarihinde gider olarak göstermiştik. Şimdi özetimizi çıkardıktan sonra sorumuza geçelim. Alış tutarımız yine dediğimiz gibi hisse senetlerinin 20 adedini sattığımıza göre 20 adetlik hisse senedinin çıkışını gerçekleştiriyoruz. O da alacak tarafından yapılacak. Diğerine baktığımızda 102 bankalara ne giriyor arkadaşlar? Satış tutarımız giriyordu. Şu aradaki 20 TL'lik fark 655 menkul kıymet satış zararımızdı. Ve şu 40 TL dediğimiz ayrılan karşılık 119 menkul kıymet değer düşüklüğü karşılıklarından geliyordu arkadaşlar. Mutlaka ama mutlaka 119 hisse senedi satıldığı anda kapatılır arkadaşlar. Onu mutlaka kapatıyorsunuz. 119 menkul kıymet değer düşüklüğü karşılıklarını. Bir tane de karlı örnek yapalım arkadaşlar. 25.01.2021 tarihinde karşılık ayrılan 40 adet hisse senedinin 20 adedi 10 TL'den satılmıştır diyor. Alış tutarımız 10 TL idi. Toplamda 200 TL. Değerleme günkü tutarını da gene yazıyoruz arkadaşlar. 160 TL. Ve 40 TL karşılık ayırmıştık. 119 menkul kıymet değer düşüklüğü karşılığında bekliyordu zaten o. Satış tutarına baktığımızda toplam 200 TL ve satış karı değerleme günkü tutarını baz alarak değerlendiriyoruz arkadaşlar. 200 liraya sattık. 160 liralık değerleme tutarı var ve arada 40 TL'lik bir fark var. Evet, şimdi yevmiye kaydını görelim arkadaşlar. Yine alış tutarı dediğimiz hisse senetlerinin alış günkü değeri 20 adet hisse senedi için konuşuyoruz. 200 TL'lik çıkışını gerçekleştiriyoruz. Bankamıza giren para miktarı 200 TL. Şu satış karı dediğimiz 40 TL'yi konusu kalmayan karşılıklardan iptal ediyoruz. Bakın arkadaşlar, 640 grubu gelir tablosunda gelir grubunu oluşturur. 644 konusu kalmayan karşılıklar da bir gelir hesabıdır, kar hesabıdır. Bunu da diyebiliriz. Aslında geçen yıl ayırmış olduğumuz karşılığı bu şekilde iptal etmiş olduk. Evet, bir tane de 8 TL'den satış yapmak istiyorum. 28.01.2021 tarihinde karşılık ayrılan 20 adet hisse senedini, zaten son 20 adet hisse senedimiz kalmıştı. 8 TL'den sattık. Yine özetimizi çıkartıyoruz arkadaşlar. Alış tutarımızı gene yazıyoruz. 200, değerleme tutarımız 8'di, 160 TL yapmıştı. Ve yine 40 TL'lik ayrılan karşılığımız vardı. Satış tutarımız 8 TL'den şu an için 160 TL. Bakın değerleme günkü tutarıyla satış tutarı arasındaki farkımız 0. İkisi de 160 olduğu için ve yevmiye kaydını hemen görelim. Burada yine alış tutarımız hisse senetlerini tamamen çıkardığımız için alacağına 200 yazarak hisse senetleri hesabımız komple kapanmış oldu.
Satış tutarımızı 102 bankalara yazıyorduk. 119 menkul kıymet değer düşüklüğü karşılığını da ters kayıtla kapatmış oluyorduk. Yani 110 hisse senetlerine dair tüm defteri kebir kayıtlarını kapatmış olduk arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Devamı gelecek. Sevgilerle kalın.